Merhabalar, İğnem Batmaz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi bugün yine ten renkli yazmama güzel bir lale modeli yapacağım sizlere arkadaşlar. Çok seveceğiniz, çok beğenerek yapacağınız bir model, lale modeli. Evet arkadaşlar, modelime başlamadan önce kanalıma abone olup beğeni yapıp zil butonlarına basarsanız çok sevinirim. Henüz abone olmayan arkadaşlarıma sesleniyorum. Abone olup beğenilerinizi yaparsanız çok çok sevinirim. Beni izleyen arkadaşlarıma çok teşekkürler ediyorum. Yeni gelen arkadaşlarımıza da hoş geldiniz diyorum. Evet arkadaşlar, iplerimin numarasına gelecek olursak, evet, bu rengimiz Altın Başak 318 numara arkadaşlar. Çok güzel bir mavi tonumuz var. Çizmeli 557 numara arkadaşlar. Bu yapmış olduğum yeşil renk leylak 118 numara arkadaşlar. Ve bu ten rengi ipimin numarası da çizmeli 353 arkadaşlar. Evet, dilerseniz modelimize başlayalım. Evet arkadaşlar, ben böyle bir ara yol gittim. Tekrar size ara yolumun kalan kısmını göstereyim arkadaşlar. 3 tane zürafayla devam ediyoruz. İpimi tekrar geri başa getiriyorum. Ve hepsinin üzerinden tekrar yandan devam ediyorum yani. Zürafa yaparak gidiyoruz ve 2'ye indirmiş oluyoruz bu sırayı. Alttaki 3'tü. Şimdi 2'ye indirdik. Şimdi tekrar başa geliyorum. Ve yine yandakine bir zürafa yapıyorum. Zürafamızı 1'e indirmiş oluyoruz. Ve tek kalanın tepesine tekrar batıyorum arkadaşlar. Direkt aşağıya hemen yanındaki yere batıyorum. Ve yine 3 zürafayla devam ediyorum.
Geri geliyorum. Yine aynı işlemi buraya da yapıyoruz. Yine iki zürafa kalıyor. Ve bir zürafayı da yapıyoruz. Tekrar başa dönüyorum. Yandaki zürafama batıyorum. Tekrar tepesine geliyorum. Ve bunu aşağıya iniyoruz arkadaşlar. Küçük dağlarımızı bu şekilde ara yol olarak kullandım. Arasına 5-6 tane zürafa çekip yine aynı şekilde dağlarımıza devam edip gidiyoruz arkadaşlar. Ben modelimize geleceğim. Hemen bu yapmış olduğum ara boşluktaki 6 zürafanın baştan sayarak üçüncüsüne batıyorum. Ve tekrar yandaki zürafaya batarak bir köprü oluşturuyorum. Tekrar içine geri dönüyorum arkadaşlar. En alt zemini iki kat yaparak gidiyorum biliyorsunuz. Buraya küçük küçük 3 tane zürafa yapıyorum. Böyle küçük küçük yapıyoruz arkadaşlar. Evet, 3 tane zürafamı yaptım ve bu ilk başa tekrar geri dönüyorum. Bu dönmüş olduğum yeri tekrar bir tane artırarak, yani aynı yere tekrar batıyorum. Küçük bir zürafa da buraya oluşturuyorum. Ve yandakine geçiyorum arkadaşlar. Yandakinin de hemen ortasından batıyorum. Evet, ortadan artırdım arkadaşlar. Tekrar en sondakine geliyorum.
En sondakine tekrar batıyorum. Şimdi tekrar en başa geliyorum. Bu sefer yanlardan artırma yapmıyoruz arkadaşlar. Hemen yandan devam ediyorum. Ortaya geliyorum. Ortadakine tekrar batıyorum. Ortadan artırmamızı yapıyoruz. Bu işlemi iki sıra yapacağız arkadaşlar. Tekrar yan tarafa geliyorum. Yani beşli sıramızı koruyoruz. Tekrar başa geliyorum. Yine aynı işlemi yapacağız. Ortadakine geliyorum. Ve ortadan tekrar artırıyorum. Evet, ortadan artırdık. Yan tarafa geçiyorum arkadaşlar. Ve tekrar sondakine batıyorum. Yine beşli sıramız. En başa geliyorum. Tekrar. Şimdi bu sırada ortadan da artırmayacağız arkadaşlar. Tekrar yandan devam edip gidiyoruz. Kenarlardan da ortadan da artırma yapmıyoruz. 4 tane kalacak bu sıramızda. Tekrar başa geliyorum. Yine yandan devam ediyorum. Bu sıramızda da 3 tane kalacak arkadaşlar.
Evet, tekrar başa geliyorum. Bu üç kalan sıramızdan başından tekrar bir tane artırma yapıyorum. Ortaya geliyorum ve tekrar başa geliyorum. En baştan yine bir artırma yapıyorum ve ikinciye geliyorum arkadaşlar buradan. Yani artırdığımızın yanındakine batıyorum ve tekrar yan tarafa geçiyorum. Yine sondan tekrar bir artırma yapıyorum. Daha doğrusu ikili sayımızı burada koruyoruz arkadaşlar. O tarafa eğimli olacağı için hep o taraftan artırma yapıp gidiyoruz. Tekrar başa geliyorum. Ve buradan bir artırma yapıyorum yine. Tekrar başa geliyorum ve bir tane ile bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar alttaki zürafaya batarak devam ediyorum. Aşağıya doğru, her zürafanın içine batarak aşağıya doğru iniyoruz. Şu ortada kalacak arkadaşlar. Buraya aşağıdan tekrar iniş yapalım. Şimdi buraya bir zürafa yapıyorum. Orta zürafamız. Evet arkadaşlar. Tekrar bu başa batıyorum ve buradan bir artırma yapıyorum.
Batmış olduğum yere geliyorum ve tekrar başa dönüyorum. Ve buradan bir artırma daha yapıyorum. Bu sefer sağdan yapıyoruz arkadaşlar. Biraz önce soldan yapıyorduk. Şimdi sağdan yaparak devam ediyoruz. Evet, iki sıra yaptıktan sonra bir teke indiriyoruz. Artırma yapmadan yandakine batıyorum. Bu şekilde tekrar bunun da tepesine batarak bu taraf lalemizi de bitiriyoruz. Yine aynı şekilde bu işlemi aşağıya doğru zürafalar yaparak indiriyoruz. Buraya aşağıya aradaki zürafamız kalacak şekilde onun altına batarak tamamlıyoruz. Evet, bunu buradan aşağıdan çekersek düğümümüz arkada kalacaktır. Şimdi ortasının bademine gelelim arkadaşlar. Hemen ben orta bademlere ten rengi ipini kullanacağım. Yazmanın kendi ipini. Evet, ortaya çok küçük 4 tane pipirik yapalım. Ve 4. Tekrar başa geliyorum. Ve tek tek içinden batarak hepsinin zürafamızı 3'e düşürüyoruz.
Ve buraya da batarak 2'ye tekrar başa geldik. Şimdi tekrar zürafa yaparak 2'ye düşürüyorum arkadaşlar. Tekrar başa geliyorum. Ve 1'e düşürüyorum. Ve tepesine de batarak bitiriyorum. Evet arkadaşlar, lale modelimiz bu şekilde. Çok hoş, çok tatlı bir lale oldu. Yazmamıza da çok güzel gitti. Ben bir de mavi rengi deneyeyim arkadaşlar yazmaya. Daha sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, lalelerimi tamamladım. İki renk lale yaptım ben. Siz dilerseniz daha fazla da yapabilirsiniz. Bugün fazla vaktim yoktu. Daha fazlasını yapıp gelemedim arkadaşlar. Modelin yapılışını zaten anlattım. Yani bu renkler bu yazmaya güzel gitti. Sizler de tabi dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Rengarenk yapabilirsiniz. Sade düz renkle de gidebilirsiniz. Modelim bu şekilde çok tatlı, çok güzel bir laleler oldu. Kolay lale yapımı isterseniz bu modeli yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu modelimin fiyat kısmına gelecek olursak yine 250 TL'ye yapılabilecek bir model arkadaşlar. Tabi araların seyrekliğine, sıkılığına göre siz fiyatları değiştirebilirsiniz. Aşağı yukarı çekebilirsiniz. Bu benim sizlere fikir amaçlı sunduğum fiyat bilgisidir. 250 TL'ye yapılabilecek bir model diye düşünüyorum. Yine bir videomun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım severek beğenerek yaparsınız. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma başarılar, kolaylıklar diliyorum. Kapatmadan önce kanalıma abone olup beğeni yapıp zil butonuna basarsanız çok sevinirim. Sağlıcakla kalın. İyi günler diliyorum.